Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Nurgül Yeşilçay önceki gün Bebek'te görüntülendi. Saçlarını sarı renge boyatan ünlü oyuncu kuaför çıkışında kendisini görüntüleyen basın mensuplarına "Beni yeni imajımla nasıl tanıdınız?" diyerek takıldı. Peki ya sizce Nurgül Yeşilçay'ın yeni imajı nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.